Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok beklediğiniz 5 motifli çantanın motifini göstereceğim. Önden motifini çekeyim dedim. Hani siz de yaparsınız bu sırada. Arkasına çantanın birleştirmesini vesaire göstereceğim. Şimdi bu çantam için kalın bir polyester makrome ipi kullandım. Yani bunun kalınlığı yaklaşık 3 milim civarında. Tığ olarak da 4 milim numaralı tığımızı kullanıyoruz. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Bu motiften 5 adet yapacağız. Şimdi ben bir tanesini sizler için göstereceğim. İlk önce sihirli halkamızı yapalım. Sihirli halkamızın içerisine 12 adet sık iğne yapıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar 12 adet sık iğnemizi yaptıktan sonra ipimizi bu şekilde çekelim. Şunu ben alayım. İyice gerdirelim arkadaşlar. Ortası boşluk kalmasın çok. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde şimdi şuradan birleştireceğiz. Biraz çok çekmişim. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar 2 adet zincir çekip yukarı kısma geçiyorum. Şimdi bunun tam dibine ikili trabzan yapıyorum. Tam şu dibine arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tam çektiğimiz iki zincirin bu dibine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi her sık iğnenin tepesine çift, yani iki adet ikili trabzan yapacağız.
Aynı yere bir daha batıyorum. Her sık iğnenin tepesine 2 adet ikili trabzan yapıyoruz. Yani toplam arkadaşlar 24 adet ikili trabzanımız olacak. Bu ipi nereden bulabiliriz derseniz Google'a 3 milim polyester makrome yazabilirsiniz ya da X large polyester makrome. Yine X large yazdığınızda ölçüsüne mutlaka bakın. 3 milim ise alın. Çünkü daha kalınlarıyla biraz model farklı duracaktır ya da daha inceleriyle çantanız küçük olacaktır. O yüzden 3 milim ideal. Farklı ipler kullanabilir miyiz derseniz tabii ki olabilir. Ben bu modeli kağıt iple yapmayı düşünmüştüm. Kağıt iple ince olacağı için küçük bir çanta olacak ama kağıt iplerin de biliyorsunuz ki X-Large modelleri var. Kalın modelleri, onlarla tabii ki yapılabilir. Pamuk makrome ile de olur. Ama dediğim gibi kalınlığı 3 milim olması gerekiyor. Evet, şimdi arkadaşlar burada bu şekilde örgümüzü tamamladık bu sıramızda. Şurayı ben biraz daha çektirebilirsem. Çünkü orta kısmı biraz geniş oldu. Burayı gizlemek için şu şekilde de yapabiliriz. Evet, şimdi 24 adet ikili trabzanımızı yaptık. Bu çekmiş olduğumuz 2 adet zincirin tam bu tepesinden birleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrar 2 adet zincirimi çekiyorum.
Şimdi arkadaşlar burada 2 2 trabzanlarımızı ayıracağız. O yüzden şimdi şu şekilde yapıyorum burada. Şimdi şu kısımdan batacağım. Şöyle ipimi doladım. Şu boşluğa ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde. Şimdi şu ikisini alacağım. Şu ikisini alacağım. İpimi doladım. Şuradaki boşluğa batıyorum. Şimdi aynı yere bir daha ikili trabzan yaptım. Şu şekilde bir görüntümüz olacak. Şimdi burada köşeleri belirleyeceğiz. Köşeler için arkadaşlar aynı yere 4 adet ikili trabzan yapacağız. Yine şu ikisini bırakıyorum. Buradaki boşluğa geliyorum. Buraya şimdi ikili trabzan birincisini yaptım. İkincisini yaptım. Şimdi burada arkadaşlar bir tane zincir çektim. Tekrar aynı yere birincisini yaptım ve ikincisini yapıyorum. Yani bu köşede toplam 4 tane ikili trabzanımız oldu. Şimdi tekrar bu ikisini bırakıyorum. Buradaki boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapacağım. Yine aynı yere. <clears throat> Şimdi tekrar buradaki ikisini bırakıyorum. Buradaki boşluktan batıyorum. Bu şekilde. Şimdi ikisini yaptıktan sonra tekrar bu köşeyi yapacağım. Ne yapıyorduk? Yine ikisini bırakıyoruz. Buraya 4 adet ikili trabzan yapacağım. Tabi arada bir adet zincir çekmeyi unutmayalım. Şimdi ikisini yaptım. Bir adet zincir çektim. Tekrar aynı yere bu şekilde. Bu şekilde köşelerimizi belirliyoruz. Buradaki kısımlara da aynı işlemi uygulayıp gelelim arkadaşlar. Evet, şimdi başa kadar geldim. Burada 4 adet trabzanımızı yaptık. Şimdi şuradan birleştiriyorum.
Şimdi tekrar burada arkadaşlar 2 adet zincir çekiyorum. Şimdi yine burada bu ikili trabzanları ayıracağız. Yine aynı şekilde köşelerimizi yapacağız. Şimdi burada yine bu arka kısımdan yapıyorum ikili trabzanımı bu şekilde. Sonra buradaki boşluğa 2 adet ikili trabzan yapıyorum. Sonra buradaki boşluğa yapıyorum. Şimdi köşemizi belirlemeye geldi. Köşemize burada bir zincir çekmiştik. Buraya yine tekrar 4 adet ikili trabzan yapacağım. Bir zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar ikili trabzanımızı yaptık. Köşelerde toplam 4 adet oluyor. Şimdi burada tekrar ikisini bırakıyorum. Araya 2 tane ikili trabzan. Sonra buraya mantığı aynı şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Köşelerde bir zincir 4 trabzan oluyor. 2 2 ayırdıklarımızın arasına 2 2 trabzan yapıyoruz. Şimdi köşeye geldim. Sadece köşelerde zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bu aralarda çekmiyorum. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Aynı şekilde köşelerde 4 adet bir zincir, aralara da 2 trabzan yapıp gelelim. Evet, yine başa geldik. Şimdi 4 tane trabzanımı yaptım. Buradan birleştiriyorum.
Bu şekilde köşeli bir motif oluyor arkadaşlar. Şimdi tekrar yine 2 adet zincir çekiyorum. Aynı işlemi burada da uyguluyoruz. Yani hiçbir farklılık yok. Ta ki 6. sıraya kadar. Şu an 1, 2, 3, 4. sıramız oldu. Şimdi 5. sıramızı yapacağız. 5. sıramız da aynı şekilde devam ediyor. Yine bu çift trabzanların aralarına çift yapıyoruz. Köşelere 4 adet yapıyoruz. Mantığı bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Onu da yapalım. 6. sıraya gelelim. Evet, şimdi başa kadar geldim. Birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar toplam 5 sıra bu şekilde ördük. Şimdi eğer çantam daha büyük olsun derseniz bir sıra daha bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi her boşluğa ikili trabzan yapacağız. Toplam ne kadar ip gidiyor diye soracak olursanız bu bobinden, yani 250 gram 3 milimlik bobinden 3 adet yeterli oluyor. Şimdi arkadaşlar burayı böyle yaptık. Şimdi şu ikili trabzanların ortalarına da trabzan yapacağız. Ve bu boşluklara, aralara da 2 tane. Buraya bir tane, buralara 2 tane yapıyoruz. Buraya şimdi 2 tane yapıyorum. Buraya bir tane yapıyorum. Buraya 2 tane. Buraya bir tane. Bu şekilde. Köşede yine arkadaşlar 4 adet yapacağız. Şimdi köşeye geldik. 1, 2, bir tane zincir.
3, 4. Şimdi hemen yanındaki bu kısmı içerisine. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Gelelim arkadaşlar. Evet, şimdi son sırayı da bitirdim. Şimdi burada arkadaşlar bu polyester ipleri yakmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa kaygan bir ip olduğu için düğümleriniz atabilir. Şimdi buradan ipimi kesiyorum. Böyle çekiyorum. Şimdi şuradan çekiyorum arkadaşlar. Şöyle. Pardon, yanlış oldu. Şimdi arkadaşlar şuradan çekiyorum. Şimdi tekrar bunu doğruydu. Şimdi şuradan çekiyorum. Şu karşı tarafın bu arka kısmından çekiyorum. Şuradan. Bu şekilde yaptığınız takdirde böyle birleştirme izi olmayacak. Şimdi bunu da arkada arkadaşlar şöyle şuralardan bir yerlerden çekiyorum. Düğüm atıyorum. Bu şekilde. Düğüm attıktan sonra şimdi şöyle küçük bir parça bırakıyorum. O kısmı yakıp yapıştıracağım. Böyle eritiyorum. Buraya bu şekilde yapıştırıyorum. Evet. Motifimiz tamamlandı. Şimdi arkadaşlar bu şekilde 5 adet yapıyoruz. Çantaya birleştirmeyi ben de 5 adeti tamamladığımda göstereceğim. Onu farklı bir videoda göstereceğim. Siz bu 5 adet yapın. Hazır dursun. Beraber birleştirelim. Çok şık bir çanta oluyor. Kullanışlı bir çanta oluyor. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.